Var. Yerleşiyorlar. Cihan?
Gülru.
Ne oldu? İyi misin?
İyiyim. Yemeğe gelselerdi keşke.
Söyledim. Söyledim ama yerleşiyorlar. Acelesi yok dediler. Hadi gel. Gel oturalım biraz şöyle. Yorgunsun sen. Ay ya. Acıyor mu?
Merdivenden çıkarken biraz ağrıdı da.
Tabii. İki kat merdiven pek iyi değil senin için şu sıra. Aslında biliyor musun? Bu oda da biraz küçük.
Ne? Oda? Bu oda?
Bence başka bir odaya geçmeliyiz.
İyi de burası benim odam Gülru.
İyi de sen artık yalnız değilsin ki. Bizim odamız.
Bizim.
Bizim için uygun değil bu oda. Fazla küçük. Yetersiz yani. Aslında ben başka bir oda düşündüm. Odamızı seçtim yani.
Gülfem'in odası mı?
Cihan sen beni dinlemiyor musun? Ablan geri dönecek diyorum. Onun odasını almamız hiç uygun olur mu? Ben çok daha özel bir odadan bahsediyorum. Babanı kaybettiğimizden beri kapısı hiç açılmamış bir oda.
Babamın odası.
Annenle babanın yatak odası.
Hadi.
Gülru. Ben babam öldükten sonra hiç girmedim bu odaya.
Biliyorum canım. Baban da annenden sonra hiç girmemişti. İkiniz birlikte bu odaya baban sana anneni anlatabilsin diye girerdiniz.
Babam hep derdi ki adımını atmadığın odalar yaşamaz.
Kapalı kapılar aralansın ki hatıralar nefes alsın.
Evet böyle derdi.
Cihan, hadi gel biz bu odayı yaşatalım. Aralayalım bu kapıyı ha?
Olmaz Gülru. Olmaz.
Neden olmasın? Biz istersek her şey olur bu köşkte. Bak, ya baksana şu odaya. Baksana bu odanın tozu bile alınmıyor. Pencereleri bile açılmıyor ne zamandır. Görmüyor musun? Gülfem bu odayı ölüme terk etti. Babanın söylediklerini hatırlıyorsun. Baban böyle olsun ister miydi? Ha? Baban bu oda unutulsun mu isterdi yoksa seninle, oğluyla birlikte yaşasın mı? Bu oda artık bizim. Biz bu odayı yaşatacağız.
Oh, dünya varmış. Burada içtiğim çayın tadı bile bir güzel ayol. Gözüm gönlüm açıldı çok şükür.
Oh, vallahi deme kız anne. Ferah feza ev. Camı açıyorsun yeşillik, deniz derya. Aha öyle ayaklarını da uzatabiliyorsun.
Vallahi ev ayrı da. Gülru'nun Halide cadısına aslan kesilmesi keyiflendirdi beni asıl. Ay vallahi nasıl verdi ağzının payını.
Öyle kızım. Bundan sonra herkes haddini hududunu bilecek yani. Boru mu ya? Burada Gülru Sipahi'nin ailesiyiz yani. Hey.
Ha Çiçek, odayı yerleştirdin mi?
Ya vallahi kusura bakma abla, anca kendim yerleştirdim. Ya bir zahmet sen yerleştir eşyalarını hadi.
Of tamam.
Ya ablama baksana.
Ya elleme, babama dalıp gitmiş.
Ya ablamda sence de bir tuhaflık yok mu? Ya köşke gelmeyi kabul etmesi bile bir tuhaf bence.
Ya Gülru tutturdu. Ablam da kıyamadı işte. Nesi tuhaf. Hem döndük ya. Sen ona bak.
Yok, kesin bir tuhaflık var ablamda. Kesin.